Doktor. Al, bunları buldum ofiste. Elini çabuk tut.
Ne işe yarar oğlum bunlar?
Ben bilemem. Elini de çabuk tut. Adam burada ölürse ne seni tanırım ne Cevher'i tanırım.
Şöyle biraz bana doğru dönsene.
Dokunma bana, çek ellerini, çek ellerini, dokunma bana.
Bak, gurur yapacak halde değilsin. Rahat dur. Şansına ağır bir yara değil. Ama en ufacık iltihapta götürür, haberin olsun.
Senin eline kalacağıma götürsün daha iyi.
Kanamayı durdursak kârdır ya. Ha? İçeride ne olur ne biter bilmem ama dayanırsın işte ya, dayanırsın.
Yine de buradan kurtulursam seni geberteceğim biliyorsun değil mi?
Ha ha tamam tamam. Hadi şöyle birazcık yat. Yavaş. Sakin.